Yo, you say she'll request it. Ooh. Yeah man, let she have it. She can't get away. Could never, could never. No. uh, -uh. No, no. Give it to her heart. More need. You know, time to mention the vanty. Uh-huh. Oh. I don't no the score yeah like yeah, 3 Açılın geliyorum erkeğiniz yine tatil yapıyor Getirdik kobrayı kumsala Kim ayran değil bu adama Hadi kobra Sokarsa hiç bir sigara Seyri yoktur Yan etkisi çoktur Geliyor kobra Gözünü kolla Kobra kobra Merhaba Kobra kobra karpuz yer misin? Dobra. Yarmaca, yarakta yek Kopra, kopra Kumlara uzanmış atıyor Pirbişom misali kazıyor Çukurları kesip atıyor kızları Başımıza bela yaz ayları. Yanıyor kopra Sanki varap taşlar uzanır Kopra, kopra yandım dobra, dobra. Yoğurt süren yapmış dobra. Ne çenteden yağ da var. E, kuyruk yağı. Yani. Neyse isterseniz biraz bağlama çalayım size. Hey. Vuruyor sazın o kumsalda. Serelat yapıyor kızlara. Romantik kobra kulaklarını kolla. Kobra deyip de geçme hayvanı ezme. Kızar kobra sokar sonra. Ee, zat, e. hmm, Ne kadar <t Parl écrit> da büyük kandırma <türüldüzzarella> Boş konuşmayın orkondan Neyim eksik ondan Zaten belde Oscar aldım koşmaktan Çok hoşlanıyorum ben beş bakandan Hoş kokandan, boş yatandan Feriz <highlighter> kombinleyim Çekilin mı? <mira> koçun lan! Ne diyorsun be, ne diyorsun? Ulan motor kalkıyor lan! Ne motoru be! Ulan buz motoru be çekil! Hadi be! Ulan çekilsen kalıyı keseceğim lan hayvan! Ulan sen bık mısın? Sahili huzurunu kaçırdın yılan gibi herif Kaçın! Çekil salarım ha! Ne salıyorsun lan sen? Getiracaktın getir durma o kalıyı! Ulan sen biri piç misin? Vay bu suratlı! Kaçın oradan kanlar seni kesmez! Git de bıyıklar kes! Kaçın! Bu yazda bir şey çıkmadı!